Duvarda eski bir ceket asılı, keskin sigara kokulu. Ne rengi kalmış ne dikişi. Ne zaman alınmıştır tahmini zor. Köşede yer yatağı içinde yüzü kırış kırış bir kadın. Canlı olduğuna dair tek belirti telaşla hareket eden yorgun ve solgun gözleri. Korkma, misafir diyor kocası. Korkuyordu kadın. Belli ki pek misafir gelmiyordu bu haneye. Gözlerim dolanırken odada, dilim dolaştı, ne işim vardı bu evraklarla, bu fukaralık sarayında. Terledi alnım, oysa buz gibiydi ortalık. Öylece kala kaldım, ne ileri ne geri. Yer yarılsa en iyisiydi. Yer yatağından inleme, öksürme, ağlama sesleri. Titrek ellerle su götürdü kocası başucuna, döke saça. El atacak idrak kalmamıştı başımda. Allah'ım dedim, ne işim vardı benim burada? Dünyanın bütün suçlarını ben işlemişim gibi. Başım önümde, yüzüm yerde, vicdanımsa bilmem nerede. Sanki eşi duymasın diye iyice sokuldu fısıldar gibi kulağıma. De oğul dedi, sen de, sen emir kulusun. Şey dedim, bildim oğul bildim demişti. Demişti de elden ne gelir işte. İçimden sancılar, içimden yangınlar geçer. Keşke diyorum açmasaydı kapıyı, kovsaydı beni, sövüp saysaydı ama yapmadı. Gözlerim yırtık kilimde ilmek sayar. Duyulmasını istedim, kelimeleri ezdim de ezdim. Amca, senet dedim, iç çekti başını eğdi. Para dedim, yok oğul dedi. Eşya mal mülk, gözün ne gördüyse götür oğul dedi. Kalktı, eşinin yanına vardı. Belli belirsiz bir tebessümle gözlerinin ta içine baktı. O solgun, o hasta gözler sanki biraz daha canlandı, ağır ağır açılıp kapandı. Anladım ki iki yüreğin sevgiyle anlaşmasıydı. Üstünü örttü şefkatle, döndü geriye. Yetimdir, öksüzdür, çilekeştir oğul dedi. Boş boş bakıyordum. Sadece ne ayağım vardı kalkmaya, Ne dilim vardı konuşmaya, neyi bekliyordum, neden susuyordum bilemedim. Bu insanlar niye yalnızdı bu yaşta? Neredeydi konu komşu akraba? Bir kase çorba getirecek bir insan yok muydu şu ölmüş sokakta? Dışım donuk, içim yanık, zihnim baştan sona bulanık. Belli ki dolmuş, belli ki taşmış yaşlı çınar. Evde insan görmek yetti ona. Hayra gelmemiştim oysa. Bir ah çekti derinden, başladı söze aniden. Biz yetimdik oğul dedi, ikimiz de başta, ne ana var ne baba. Gençlik başta duman duman, o yaşta sevda yaman, akla ziyan. Ben kunduracıda çırak, e yok başka kapı bildiğim, dükkanda ye iç yat. Bu da amcasının evinde yer bulunamayan garip bir emanet. Emanet ağır gelmiş olacak ki babası yaşında bir herife gelin etmek niyet. Hak yazmış bir kere, kime niyet, kime kısmet. Dönüş yok, her şey kurulu saat, yeter ki sen adım at. Çarşıda gördüm, gözü yaşlı, göz ucuyla baktım gözüne, sanki feryat etti. Düğün değil bana dedi dar ağacı. Ne oldu, nasıl oldu bilemedim. Yemin olsun hala akıl erdiremedim. Cahillik mi, delilik mi çözemedim. Dedim ya, hak yazınca gerisi oyun. İki çocuk düştük dünyanın ortasına. Toysuz, düğünsüz, ahbapsız, insansız olsun. Bismillah dedik, girdik bir yola. Ana olduk sanki birbirimize. Baba olduk, eş olduk, dost olduk. Varken varı, yokken yoğu böler olduk. Mevla nasip etmedi, görmedik çoluk çocuk. Düş dedik, şimdi mevsim torunduk. Bu da hayırdır elbet, sabırla yoğrulduk. Boyun kıldan ince e oğul, biz kulduk. Durdu yaşlı çınar, derin bir soluk aldı. Çevirdi başını belli etmeden, sildi gözlerini. Bir gözü bir kulağı zaten hep eşindeydi. Bu yoklukta bu sevda nasıl beslenmişti? Gençlik geldi geçti oğul dedi. Köksüz, dalsız, budaksız ancak bu kadar ettik. Önümüzde, ardımızda olmadı. Bir büyük dünyanın düzenini, insanların yüzlerini göremedik. Yaş geçince, hastalıklar gelince bildik. Akraba zaten hiç olmadı da birkaç konu komşu vardı. Bizim bahçedeki meyveler kuruyunca onlar da kurudu oğul, gelen kalmadı. Hani ben neyse de Of, neyse, hani kınamak olmaz, dünya telaşı elbet vardır herkesin derdi evi bucağı, kime küsülür, ele naz edilmez oğul. Ağrıttım senin de başını, hakkını helal et. Aylar oldu bu evde bir karaltı görmeyeli, bir insan sesi duymayalı. Ben de sana taştım oğul. Ha senet diyeceksin, bu yetim bana emanet oğul. İlahi huzurda hesap vermek de var. Hasta kalkamaz yerinden. Hastane desek araba gerek. Doktor, ilaç, aş, ekmek. Hepsi para der bekler oğul. Aha budam tek dünyalık gözden çıkardım. Yoksa borç benim neyime oğul. Allah bilir ya, bugün yarın can teslim edilir sahibine. O vakit gelin alın fazlasıyla. Benden yana helale hoş olsun. Eksiği kalırsa yok başka dünyalığım oğlum, yok. İşte istersen buradayken helalleşelim. Başım önde yavaşça kalktım ayağa. Önce yaşlı çınara, sonra yetimine baktım. Kaçırdım gözlerimi. Bu insanlar bu yaşta, bu soğukta, bu halde. Yok, hiç kimsenin haberi yok. Yere baktım. Belki de tüm insanlık adına yere baktım. Seslendi arkamdan yaşlı çınar. Oğul, al şu duvardaki ceketi. Bir fukaraya verirsin, belki dua eder. Sanmam ki bu yetimden sonra bana bir daha gerekir. Çöktüm kurumuş bir kiraz ağacının altına, dermansızca. Tutanak gerekli ve tek tek işlenmeli. Adrese gidildi. İçeride ağır ceset kokusu. İnsanlık öleli çok olmuş. Ve burada ceset başında iki yetim unutulmuş. Adreste kayda değer tek şey yemyeşil dalları hala dolu bir sevda. Nereden beslendiği, nasıl sağ kalıp yeşerdiği tespit edilemedi. Ve dahi bu sevdaya paha biçilemedi.